20 Ocak'ta kaçıp 15 Şubat'ta nikah masasına oturduğu kişiyle ayrılık kararı alıyor Sıla. Eşiyle ilgili ve ailesiyle ilgili önemli iddialarda bulundu. Şimdi o aile üyeleri ve kocası canlı yayında olacak. Hakkındaki tüm iddiaları cevaplayacak. Öncelikle eşinin canlı yayına gelebileceğini, katılabileceğini düşündün mü? Yoksa kaçar mıydı?
Kaçar dedim hani stüdyoya gelir sandım ama hani anca gerçekler canını acıtacağı için ancak ya, bağlantı yapar. Gelip çıkmaz buraya karşıma benim.
Peki. Hemen gidelim Isparta'ya. Özkan karşımızda olacak. Muhabirimiz Tufan'ın ve ailesinin kapısını çaldı. Teşekkür ediyoruz onlara da. Onlar da kapılarını açtılar ve bizi evlerinde ağırlıyorlar. Tufan hoş geldin canlı yayına.
Hoş bulduk abla, hayırlı günler.
Çok teşekkür ediyorum. Yanındaki kişi kim? Abin mi?
Abim oluyor, büyük abim. Evet. Yusuf abim.
Büyük abin. Yusuf abin. Hı. Kaçıran abin farklıydı değil mi?
Evet. Evet abla. Evet.
Şimdi siz Sıla'yla sosyal medyadan tanışıyor, yazışıyor, görüntülü konuşup bir
Evet abla.
Evet.
arkadaşlığa başlıyorsunuz. Sonra kaçma kararı alıyorsun. Senin abinle yengen, abin kim?
Evet.
Sezer, yengen de Gamze ile beraber gidip onu Antalya'dan alıyorsunuz.
Abim, evet.
Aynı evde yaşamaya başlıyorsunuz.
Evet doğrudur.
Evet.
Ne oldu da bir ayda bu büyük aşk bitti?
Evet abla. Abla işte biz bununla tanıştık sosyal medyadan. Gel beni kaçır dedi falan filan dedi. Gittim ben bunu kaçırdım. Ondan sonra geldik. İşte ailesi aradı. Nikah nikah. Ondan sonra ailesi çıktı geldi.
Hı hı.
Annesi, babası, teyzesi falan. Ondan sonra girdiler. Hoş geldiniz falan filan. Her neyse babası girmedi. Nikah olmadan ben girmem evin içine dedi. Bizim adetlerimiz öyle dedi.
Hı hı.
Ondan sonra babası arabaya bindi koydu gitti. Ondan sonra biz de arkasından amcam, büyük abim, Yusuf abim. Biz de çıktık arkasından gittik. Ondan sonra arabanın içinde oturuyormuş zaten. Arabanın içinden çıktı, tokalaştık falan. İşte ben nikah olmayınca girmem evin içine. Abim dedi, Yusuf abim. Abi o zaman kahveye gidelim, gel bir çay içelim, tanışalım falan filan dedi. Olur mu böyle dedi. Ondan sonra çıktık kahveye gittik abla. Orada oturduk, çay falan içtik, konuştuk falan filan. Ondan sonra kodular gittiler. Ondan sonra nikah, nikah, nikah. Sıla bir yandan, işte ailesi bir yandan. Ondan sonra
Burada araya girmek istiyorum. Baba orada sana bir şey söylüyor.
Nikah nikah bir yandan Sıla bir yandan diyorsun da bak bu durumda senin
Onu atlamak istemiyorum.
evet, ha,
yeğenin olabilirdi. Senin bacın olabilirdi, tamam mı?
babam falan dedi nikah kıyma oğlum.
Bu durumda senin yeğenin bacın olabilirdi.
2-3 ay bir dur.
Bu nikahı sen de isterdin bak.
Yusuf abim de dedi nikah kıyma oğlum dur.
Sen de istersin.
Ama ben herkesi karşıma aldım.
Nikahsız geçim nasıl olacak ya?
Nikah kıydım abla.
Ne diyorsun sen? Nikah nikah diye tutturdu, benim ailem
Kimi?
Sıla'nın babası sana ne demişti?
doğru bir şey söyledi.
Sıla'nın babası dedi nikah işte nikahtan sonra dedi en fazla dedi bir ay durur bu sizin kapınızda dedi. Ondan sonra gor gider dedi.
Neden öyle bir şey dedi Sıla'nın babası?
Rahatsız dedi. Sıla hasta dedi. 3. ayın 31'inde dedi Sıla'nın Manisa hastaneye yatışı var dedi.
Özkan şunu anlamak istiyorum.
Ve böyle dedi abla.
Babası nikah nikah diye yalvaran ve tutturan Sıla'nın babası mı?
Yoksa oğlum nikah kıymadan hemen kızımızı bize gönder diyen Sıla'nın babası mı?
Evet Sıla'nın, evet Sıla'nın, evet Sıla'nın ailesi abla nikah nikah diyen.
Şunu, Sıla'nın babası hemen nikah kıy mı dedi yoksa nikah kıymadan kızı bize gönder, çocuğun hastane tedavisi mi var dedi.
Nikah nikah diye bak, senin kız kardeşin de olabilirdi içeride. Senin ablan da olabilirdi. Ne tutturdu? Benim ailem yanlış bir şey yapmadı tutturup da.
Hayır, burada da bir tezatlık var. Damadın karşısına geçip nikah kıy nikah kıy diye yalvaran bir anne baba nikah kıyıldıktan sonra benim kızım sende bir ay zor durur demez,
Sıla Hanım, Esra Hanım.
Şu şekilde benim anne babamın söylediği, babamın söylediği benle de konuştu.
diyemez yani. Nikahtan önce mi?
Nikah olmadan kızım dedi ben girmem dedi. Nikahın olsun dedi. Yemeğini çayını içerim amenna dedi. Ama dedi nikah olmadıktan sonra ben o eve adım atmam dedi.
Peki ben bunu aynı şeyi Tufan'a da sormak istiyorum.
Evet doğrudur.
Tufan, bu garip bir durum. Ya anne baba gelir, bak oğlum siz gençsiniz, başınızda Kavak Yelleri, heyecanlısınız anlıyoruz ama hani arkadaşlık edin, biz arkadaşlığınıza rıza gösteriyoruz ama evliliğe hayır diyoruz derler.
Efendim abla. Evet. Evet. Evet abla. Evet. Evet.
Kızının evlenmesini istemeyen bir baba nikah diye yalvarmaz.
Evet. Evet.
Evet diyorsun.
Yalvarır mı?
Evet diyorsun.
Yani işte öyle abla ya.
Niye buraya gelmedin?
Bir dakika.
Şimdi
Hayır ya.
He?
Sıla'nın babası sizi...
Ya yanlış konuşuyor. Yanlış anlatıyorlar ya.
Tamam, siz anlatıyorsunuz.
Evet abla ya.
Yanlış anlatıyorlar şimdi. İkisi de yanlış.
Siz anlatıyorsunuz.
Şimdi Esra Hanım beni duyuyor musunuz?
Buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
Ben Yusuf, büyük abisiyim. Ha, bu dedin ya büyük bir aşk, büyük bir aşk dediniz ya.
Hı hı.
Aşk maşk hiçbir büyük bir aşk yok bunların. Tamam mı? Bunlar bir ay bilemediniz 2 ay sosyal medya üzerinden tanışmışlar. Tamam mı?
Hı hı.
Biraderim kendi kafasına göre gidiyor bu bayanı getiriyor. Tamam mı?
Kim getiriyor kafasına göre?
Ondan sonra benim yanıma geldi bu biraderim. Dedi ki biraderim Tufan getiriyor. Hiç kimsenin ne küçük ortancı kardeşimin haberi var, ne benim haberim var, ne babamın, ne annemin, ne ailemizin.
Tamam.
Hiç kimsenin haberi yokken bu sabaha karşı kalkıyor. Biz de o gün işe gidiyorduk. Hatta kaynanamgil görmüş. Kardeşin saat 6'da otogara gidiyor demiş. Biz gene bilemedik ne iş yaptığını. Neyse bunlar kaçmış gelmişler, tamam mı?
Kaçıp geliyorlar ama Antalya'ya gidip Sezer, erkek kardeşiniz, gelininiz Gamze, yanında Tufan, Isparta'dan kalkıp Antalya'ya bir planla gidiyorlar.
Ortancı biraderim de oradaymış zaten. Beraber Hayır Tufan bak, hayır Tufan bak plan filan yok Esra Hanım.
Hayır.
Hayır Tufan kendi gidiyor.
Ha, buyurun.
Evet. Ortancı biraderim Sezer Bey oradaydı zaten. Oradaymış hanımıyla çocuklarıyla.
Hmm.
Tamam mı? Tesadüfen denk geliyorlar. Abisiyle konuşuyorlar. Abisi de diyor ki büyük abinin haberi var mı bu yaptıklarından diyor. Hayır diyor, yok büyük abimin haberi diyor. Büyük abim zaten onaylamıyor bu işleri diyor. Babamız olmadığı için başımızda diyor. O da madem kızı kaçırmışsın diyor. Gel ben diyor beraber diyor gidelim diyor. Ortancı biraderim oradaymış. Plan proje gibi hiçbir şey yok Esra Hanım.
Ha, Isparta'dan kalkıp kaçırma eylemi gerçekleşmiyor.
Bunların arasında da bir aşk yok. İnan Allah'ına bak.
Kendisi Isparta'dan geliyor Tufan'ın.
Evet. Siz karşı mısınız bu duruma?
Hayır hayır öyle bir olay yok. Hayır yok. He.
Bu durum derken? Karşıyım tabii ki de ya. Mutlaka karşıyız.
Şunu merak ediyorum Yusuf Bey, siz bana şunu anlatın.
Hiçbirimizin inan ki bak bugün mübarek gün.
O kaçmadan sonra eve gelip o süreç nasıl oldu, neler yaşadılar, siz neler yaşadınız?
Buyurun, buyurun. Ha orayı dinlemek istiyorsunuz. Ben zaten biraderimle biraz kırgındım. Konuşmuyordum, tamam mı? Biraz suçları vardı. Ondan dolayı kırgındım. Sabahleyin kalktım. Söyleme sayıp kahvaltımı yaptım. Çarşıya çıkacaktım. Dış kapıyı açtım. Karşımda yalan söylüyorsa Sıla yalan söylüyor abim desin. Bak tamam, ben ona çok iyilik yaptım.
Yalan söylemiyorum bak, ben doğruları gelince doğruları söylüyorum.
Ondan yana oldum her zaman. Karşımda...
Yanlış olunca yanlışları söylüyorum.
Ha, bak dinle ama. Bak hep sen bağırıyorsun.
Evet, kapıda karşılaştık.
Bağırma bak, bağırma da.
Hı hı. Anlatsın Özkan.
O sabah anla diyorum işte bak. Aynı doğru mudur? Kapıyı açtım. Kapıyı açtım, ikisi de karşımda.
Hı hı.
Hayırdır Tufan dedim. Abi ben bir hata yaptım dedi. Kız kaçırdım dedi. Kime danıştın? Abim de kaçırdım dedim. Doğru mudur? Sıla bak karşısında dinliyor. Heh.
Hı hı.
Birbirimizi dedi seviyorduk dedi. Bir senedir konuşuyorduk. Bu burada bir yalan. Bir senedir insan konuştuğu kızı bilmez mi ablam? Ben her gün annemgile giderim. Her gün annemgile giderim. Ondan sonra buyurun içeri girelim dedim. İçeri girdim. Nasıl tanıştınız? Nerelisin kızım sen dedim. Ben Antalyalıyım abi dedi. Antalya deyince Antalya'nın neresinden dedim. Varsaklıyım abi dedi. Tamam mı? Niye burada dedim böyle birimize danışsaydın veya senin babayın annenin haberi var mı dedim. Yaşın tutuyor mu senin dedim. Her şeyi tutuyor abi dedi. Ben huzursuz büyüdüm, huzursuz yetiştim dedi. Tamam mı? Tufan'la da dedi sosyal medya üzerinden tanıştım dedi. Tufan'a aşık oldum dedi. Mutlu olabileceğimi hissettim dedi. Tufan'la dedi sözleştik dedi. Tufan geldi buraya dedi. Ben dedi abisi de buradaymış dedi. Abisi de geri döndük dedi. Geldiği günden itibaren var ya aşk diyorsunuz ya. Ya bırakın abi da. Ben 13 senelik 14 senelik evliyim, daha telefon açtım mı buyur aşkım diyorum. Bunlar da var ya öyle bir şey kesinlikle görmedim.
Ne diyor abi bunlar birbirlerine 3 günde?
Her gün tartışma, tartışma. Ablam bilmiyorum ki hiçbir şey yok. Bir daha elinde telefon oyun oynar. Tamam mı? İçeri girerim. Bak yeni evli bir insan nasıl olur? Cici maya olur değil mi? Evimiz Allah'a bir şükür 3 oda. Odası ayrı, her şey ayrı. Bunlar genellikle kendi odalarında olacağı yerde bunlar annemin yanında oturuyorlar. Tufan'ın elinde telefon. Sıla orada oturuyor. Tamam çocuk çay istedik mi getiriyor, çorba istedik mi sağ olsun yapıyor. Yani ne dersek abi dedi mi çocuk bir daha da diyordu. Ama bir aşk diyorsunuz ya. Yok ablam ne aşkı ya.
Tufan'da
Bunlar ne yapmış, ne yapmaya çalışmış. Hani siz gibi biz de anlamaya çalışıyoruz. He.
Peki şunu merak ediyorum. Siz şimdi kardeşinizi de samimi davranıp kardeşinizi de yeriyorsunuz aslında.
Bir yasaklı madde diyorlar ablam. Ha.
Diyorsunuz ki benim oğul kardeşimden de bir şey olmaz. Bu kızdan da olmaz. Bunlar 3 günde birbirlerine girip kavga etmeye başlıyorlar.
Evet ben doğru söylüyorum ablam. Aynen.
Peki ailenin gelme süreci nasıl oldu?
Ablam biz de yani
Aile nasıl geldi? Siz mi davet ettiniz?
Ailenin gelme süreci nasıl oldu?
Hayır, biz davet etmedik abla. Şimdi davet ettilerse de haberim yok. İnanın yok. Bak ikisi de burada dinliyorlar. Ben yine bugün evde oturuyordum. Tufan aradı beni. Abi dedi ne yapıyorsun dedi. Ya abim evdeyim dedim. Abi dedi Sıla'nın dedi ailesi geleceğimiş dedi. Başımızın üstünde yeri var, buyursunlar gelsinler abim dedim. Ne zaman geleceğimiş dedim. Yarın sabah geleceklermiş dedi. Tamam abi ona göre dedim. Siz de hazırlık yapın bak. Ha, Sıla'ya da söyle dedim, tamam mı? Evinizi damınızı temizle, tertemiz yapın dedim. Temizliğinizi yapın. Güzel yemekler yapın dedim. Tamam mı? Bunlara yalan mı söylüyorum Sıla?
Yalan söylüyorsun demiyorum ben seni dinliyorum, konuşabilirsin sen.
Heh, bak dinlesin abi, böyle kafasına göre konuşmasın hiç kimse. Doğruları konuşalım şurada ya.
Ama Sıla şöyle bir iddiada da bulundu.
Burada 5 günlük evlilik şuna bak bir.
Ailem beni almaya geldiğinde Tufan ve ailesinin ne dedin?
Onur Gezen, Muharrem Gezen, Tufan Gezen, bellerinde silah, Onur Gezen'in belinde silah, Tufan'ın kendisinin belinde bıçak.
Ablam geliyoruz işte bak bak. Bak geliyoruz bak.
Yalan söylesinler. Ben madem doğruyu konuşuyorum, sen de doğruyu konuşacaksın. Ukala ukala gülme burada. Sen
Bak.
Kime diyorsun?
göründüğü gibi bir insan değilsin.
Bak kızım.
Kime diyorsun?
Karşıdakine.
Kim, hangisi, ikisi de karşında.
Bak bak dinler misin? Bak bak dinler misin?
Yusuf Gezer.
Ha, anladım.
Anla bak.
Yusuf Gezen'e söylüyorum. Doğru neyse konuşsana. Doğru neyse konuşsana. Sen benim hakkımı ödeyemezsin.
Biz yanlış konuşmuyoruz bak dinlesen.
Benim yaptıklarımı gelip sana biri yaparsa yemin ediyorum şuradan şuraya şaşkın bakacağım.
Ya sen bak bir sen benim hakkımı ödeyemezsin. Bak bak sen bak Esra Hanım.
Ama benim size yaptıklarımı kimse size yapmaz.
Ay Esra Hanım bak.
Evet, buyurun Yusuf Bey.
Esra Hanım oraya oturtturmuşsunuz bilinçsiz bilinçsiz konuşuyor bu bak bir. Böyle bunun konuşmasıyla biz bir yere
Ben bilincimdeyim, ben bilincimdeyim.
Sıla Hanım izin verin.
varamayız ama bak bir. Her şey
Evet.
Tamam.
bilinçsiz şu anda bak.
Bu iddiayı da cevaplayın.
Ben ne varsa anlatıyorum bak ben konuştuktan sonra bak ben konuştuktan sonra babasına da bağlanacağız, babasına da konuşacağız. Ertesi gün sabah oldu ablacığım, ben buradan kalktım, hanımım işteydi. Tufan oraya gittim, vardım. Baktım ne yapıyorsunuz dedim. Tufan ekmek almaya gitmiş. İyi abi dedi. Tufan dedi marketten ekmek almaya gitti dedim. Çıkmış mı baban geliyorlar abim dedim. Çıkmışlar abi geliyorlarmış dedi. İyi dedim. Tufan geldi ondan sonra. Aradın mı oğlum kayınbaban geliyor dedim. Aradım abi dedi. Yoldalarmış dedi. Eğirdir'e yaklaşmışlar dedi. İyi dedim. Ondan sonra araba olduk dedim, tanışsaydık. Madem annemgilin evine girmezseniz buyurun benim evime gidelim yukarıda. Ben ağırlayayım seni dedim. Hayır Yusuf dedi. Abi o zaman yerini söyle dedim. Yanına gelelim bir yerde oturalım bir çaydır çorbadır bir şey içelim dedim. Bizim eve yakınmış zaten. Hemen marketlerin üstündeymiş.
Babası Tufan ve Sıla madem kaçtılarsa nikah kıyacaklar, illa da nikah kıyacaklar dedi mi?
Vardık, hoş geldin abi dedim. Hoş bulduk. Babası o kadar anlaştı. Yok ya öyle bir şey demedi. Ben nikah kıyılmadan o eve girmem dedi. Madem kaçtıysa dedi bak kardeşim dedi.
Benim kızım 3. ayın 31'inde hastaneye yatışı var.
Benim
Evlilik yapamaz dedi mi size? Annesi.
avukat hanım hepsine de geliyorum bak kahvede oturduğumuzda hepsine de anlatacağım.
Tabii biz dinliyoruz sizi, buyurun.
5 dakika içinde anlatacağım.
Bir şey söyleyebilir miyim
Tabii Sıla bir şunu
Ha,
Hülya Hanım?
bitirsin de.
ondan sonra arabadan aldım abi soğuk dedim dışarıda.
Tamam.
Evet.
Arabanın içinde de oturulmaz dedim. Kahveye geldik. Kahvede birer çay söyledik. Amcam vardı, amcaoğlum vardı, Tufan vardı, ben vardım. Ablam silahtır, bıçaktır bunlar yalan ya. Bunlar ya ayıp bir şey. Adam 10 numara 5 yıldız. Babası da annesi de bu kadının iyi bir insan bak. Ben hala da dün akşam babasıyla gene konuştum. İçeri girdik. Evet Tufan dedi, yaptığını beğendin mi dedi babası.
Seviyorum kızını dedi. Abi ben de anlayamadım. Yemin ederim daha kızının adını dedim. Kaçırdığında duydum dedim. Bir senedir benim biraderim bu kızına konuşuyormuş. Daha kaçtığından haberim oldu dedim. Abi ne yapmamız gerekiyor dedim. Bak dedim neydi ismi? Hüseyin. Hüseyin abi ne yapmamız gerekiyor dedim. Yani bunlar bu hatayı yapmışlar madem. Kız da seviyorum diyor. O zaman birbirlerini bir seviyoruz diyorlar ki abla bir gör bir ben de şoktayım yani. Sevgi var ama aşk yok. Nasıl bir şeyse. Sonra dedim ki abi kardeşim benim kızım dedi telefonunu açtı okuttu bak. 3. ayın 21'inde dedi benim kızımın hastaneye yatışı var. Ben bunun velisiyim dedi. Hani vasisiyim dedi. Başına bu kızımın bir şey geldiğinde dedi sorumluluk bende dedi.
Ona da açıklık getireceğim konuya.
Madem seviyorlarsa burada durmak istiyorsa kardeşin en kısa süre içinde nikahı kıyacak dedi. Ben de abi en kısa süre içinde nikahı kıyacağız ama dedim. Babamın biraz rızası yok dedim. Benim de biraz rızam yok dedim. Bunlar daha dün bir bugün iki dedim. Bunların hani bilemiyorum ki dedim nasıl bir geçinecek mi geçinecek kıymak kolay. Esra Hanım ama ayrılmak buyur işte ne durumlardayız.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi önemli bir açıklama yaptınız.
He. Kardeşim Yusuf bak dedi ben sana raporları gösteriyorum dedi.
Aile size diyor ki benim kızımın 3.
Bak. Evet.
ayın Mart ayında hastaneye yatışı var.
Evet. Evet.
Evlilik yapmamalı, yapamaz.
Evet. Evet doğrudur.
Ama diyor ki nikah beraber madem geldik gördük siz iyi insanlarsınız nikah kıyılsın.
Doğru söylüyorsun. Biz de dedik yapmaması gerekiyor.
Bu görüşme ne zaman oluyor?
Evet, evet.
Hangi tarihte oluyor?
Evet. Madem ya tarih olarak hatırlamıyorum. Vallahi şimdi yalan mı söyleyeyim abla?
15 Şubat'ta
5 Şubat.
Tarih olarak hiç hatırlamıyorum.
15 Şubat'ta nikah olduğuna göre 5
Sıra her şeyin tarihini marihini biliyor zaten.
5 Şubat'ta aileyle görüşme var 15'inde.
Şubat'ta mı? Yani nikahla bu konuşma arasında 10 gün var.
2 hafta falan var zaten gelip gittiklerinden herhalde ya.
Evet, 10 gün gibi bir süre var. Aile tanışmasından
10 gün gibi var.
He, iki.
sonra nikah süresine kadar 10 gün
Peki bunu
Evet.
gibi bir süre var.
söyleyen şimdi bunu söyleyen ebeveynler varsa nasıl oradan çocuğu almazlar? Yani yaka paça da olsa polisle de olsa her koşulda sen oradan ebeveyn olarak çocuğunu alır mısın kardeşim? Alırsın. Bırakır mısın oraya aman mutlu olsunlar iyi insanlar deyip arkanı dönüp gidemezsin.
Ha, evet.
O gün peki aile çocuklarını bırakıp gerçekten geri mi döndüler, sizinle kaldılar mı?
Ablam bak aile geri döndü şöyle böyle bir şey yok. Adamlar iyi insan, Sıla kimseyi dinlemiyor canım ablam. Sen yani bir konuşmalarından belli değil mi? Sıla var ya asla ve asla babasıyla sadece bir kapıda 5 dakika görüştü. Annesi yine de biz evde yoktuk, babasıyla beraberdik zaten. Yani ne konuştular ne ettiler bilmiyorum. Kayınvalidem vardı, annem
O zaman Sıla sizi
Lütfen yayına.
vardı, bir de teyzesi vardı zaten evde.
de nikah konusunda sizin aileyi de Sıla ikna etmiş.
Yani.
Herkese.
Bak Sıla öyle etkin ki geliyor sizi de ikna ediyor.
Evet, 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 evet.
Siz
Ablam ben bu nikah konusundan var ya, Esra Hanım duyuyor musunuz beni?
bak 10 gün geçiyor. Kaçtıktan sonra da süre var.
Ben bu nikah konusundan var ya, Hüseyin Bey'e dayanamadım yemin ediyorum ha.
Ben anlattıklarınızdan bakın siz bu nikaha karşı değilsiniz beyefendi.
Mecbur mu kaldınız?
Siz Bence kaçıp gelen bir gelini, hazır gelini, lütfen hazır gelini sizin de işinize geldiği için ses çıkartmıyorsunuz.
Mecbur kaldım ablacığım tabii ya. Ha. Evet.
Bunun Türkiye'de sorun. Kızın annesi gelecek, diyecek ki benim kızım ayın 31'inde, hayır benim kızım ailenin 31'inde hastaneye yatacak diyecek.
Ne yapmam gerekiyordu? Avukat hanım şimdi işimize geliyor diyordunuz da. Avukat hanım ben sizi dinledim bak biz ne yapmamız gerekiyordu o zaman?
Siz de bu
Şimdi
He?
nikahı olur vereceksiniz erkek
Hı.
şunu söyleyeyim Yusuf Bey, asıl olması gereken bu
ailesi olarak.
Bak avukat hanım biz olumsuz konuşuyoruz zaten bak.
çocuktan sorumlu olan,
He. Hı.
bakın Yusuf Bey, siz bu çocuğun ferdi değilsiniz, ebeveyni değilsiniz.
Hı.
Asıl sorumlu olan ailesi.
Hı. Evet.
Yani ailesinin ilk geldiğinde 5 Şubat tarihinde zaten gereğini yapıp çocuğuyla ilgili önlemi alması gerekiyordu. Herkesin bu konuda umursamaz ve duyarsız olması bugünkü hale getiriyor.
Esra Hanım tamam.
İşin içinden çıkılmaz bir hal alıyor.
Bak.
Ama şunu söyleyeyim, eğer siz Yusuf Bey şunu ilave edeyim, anne de bağlanır düzeltir.
Beni dinler misiniz? Çok güzel konuştunuz. Ailesi dediniz ya. Bir tane annem var bak. Avukat hanım bir dakika dinler misiniz?
Bir vesayet durumu söz konusu değil. Eğer annenin elinde vasi kararı olsaydı emniyet güçleriyle kızını alır götürürdü. Bir vesayet durumu yok.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim sizlere?
Bir hastaneyle ilgili sağlık raporu var.
Ya annenin tarafında değil, siz hep şaşırtıyorsunuz. Başka yere çekiyorsunuz
Esra Hanım.
Buyurun.
konuyu. Siz yanlış anladınız herhalde beni ya.
Yok, ben sizi dinliyorum. Lütfen söz hakkınızı kullanın. Buradaki iddiaları dile getirirken karşı tarafta konuşsun diye ekrana getiriyorum.
Ya siz yanlış yere çekiyorsunuz. Bak annem var ya, benim annem 62 yaşında.
Buyurun.
Benim annemi ne Tufan dinler evde ne Sıla dinler. Benim annem bunlar 20 gün bir evde kaldı. 20 gün boyunca ağladı. Her gün beni aradı. Oğlum eve gel, tartışıyorlar. Hiç sorun bitmiyor. Oğlum eve gel, aşağı gel, tartışıyorlar. Hiç sorun bitmiyor. Ya canım ablam bunlar bir ayda bir odanın içine geçip de 24 saat karı koca gibi veya bir sevgili gibi yaşamadılar.